iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinde dördüncü sıra adayı Kahtan Vendavi seçim kampanyasını resmen başlattı. Kerkük'te düzenlenen geniş katılımlı bir halk buluşmasında Vendavi adaylığını ilan etti. Türkmen seçmenlerin yoğun ilgi gösterdiği buluşmada Vendavi, yaklaşan parlamento seçimlerine aktif katılımın önemine vurgu yaptı ve Türkmenlerin siyasi süreçte güçlü bir temsilinin seslerini Bağdat'taki karar mercilerine duyurabilmeleri için hayati olduğunu belirtti. Vendavi, seçimlerin Türkmenlerin haklarını koruma ve güçlendirme mücadelesinde kritik bir fırsat olduğunu dile getirdi.
Seçim kampanyamızı başlatmaktayız. Değerli seçimde değerli arkadaşlarımızın bize yardım edeceği seçim kampanya ekibimiz zengin bir ekipti. Bütünün hedefi Türkmen milletin kazancıdır ve listemizin kazanmasıdır. Herkes çalışacak. Hepsinden teşekkür ederim. Bunların yanında değerli halkımızdan destek bekliyoruz. Bizim yolumuz, sürecimiz hassastı. Çok haklarımız gidip Bağdat'ta onları döndürmek için yola çıxırıq. Halkımızdan azimli seçim kartlarını gidin sandık başından alın. Parmak sayı günlerimiz kaldı. Artık seçim maratona girdik. Seçim sürecinde desteğimizi bekliyoruz. Herkes komşusuna, herkes aşiretine, herkes akrabasına. Çünkü Türkmen milletinin haklarının elde etmek yolumuz sandık başında zaferdi.